Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, bir zikir tavsiyesinde bulunacağım. Rızkımızın artması için, hassaten rızık darlığı yaşayan kardeşlerimiz için bir tavsiyemizdir bu. Rızkımızın artması niyetiyle yapacağımız bir zikir. Rezzak olan Allah'ımızdan rızkımızı bollaştırması için isteyeceğimiz bir zikir. Tabi bu zikri yaptığın zaman yan gel yat, <laughs> armut piş ağzına düş olacak demek değil. Sen yine gayreti göstereceksin ama Mevla kimisine malumunuzdur ki az gayretle bol rızık verir. Kimisi çok sabahtan akşama kadar çalışır. O az gayretle bol rızkı olan adam kadar kazanamaz. Bu rızık Allah'ın takdiridir. Cenab-ı Allah diyor ki ilmi isteyene zenginliği istediğime veririm. O yüzden Cenab-ı Hakk'ın bizim hakkımızda zenginliği istemesi adına Allah'a yapacağımız bir iltica yöntemidir bu. Rızkımızın artması niyetiyle yapacağız. 21 gün devam edeceğiz. Allah'ın izniyle bu zikir ile 21 günde rızkınız ziyadesiyle artar. Bazı efendim zikirlerde vakit önemli. Bu da vaktin önemli olduğu zikirlerden. Sabah namazından sonra yapılması çok daha eftal. Tesirini çok daha kuvvetli yapar. Rızkın yağdığı vakit malumunuz. Rızkın bol bol indiği vakit. Efendim hocam ben sabah namazı kılmıyorum. Kılmıyorsan kıl. Başla bu vesileyle yani. Sabah namazından sonra 21 defa zikredeceksin. Ama vakti olmayan olabilir, zikredemeyecek olan olabilir. O kimseler de ikindiden sonra da yapabilir. Sabah veya ikindi namazından sonra 21 gün boyunca bu zikre devam edeceğiz. Nedir o zikir? Ya Rezzak Ya Vehhab Celle Celaluhu. İkisini beraber. Ya Rezzak Ya Vehhab Celle Celaluhu. Rezzak ne demek? Dilediğine karşılıksız. Efendim istediği kadar bol bol veren. Yine Rabbimizin Vehhab ismi de bolca ihsan eden. Bu isimler ile Allah'ın bize tecellide bulunması için Allah'a iltica edeceğiz. Ya Rezzak Ya Vehhab Celle Celaluhu. Adet 379. 379 defa bu zikri yapacağız. 21 gün boyunca devam edeceğiz. Daha fazla da yapabilirsin. Aliyyül Ala yani. İnşallah rızkımız artar, bollaşır, genişler. 21 gün buna devam edelim. Rızık darlığından kurtulalım. Bol rızka kavuşalım inşallah. Vesselam.